Herkese selamlar. Yoimiya Banner'ının gelmesine sadece 2 gün kaldı ve Yoimiya Banner'ı aynı zamanda belli oldu. Xinyan, Sayu ve Diona Yoimiya Banner'ında rate up alacak olan 4 yıldızlı karakterlerimiz. Açıkçası ben Xinyan yerine Shining'i bekliyordum. Fakat Xinyan ile Yoimiya'yı pek uyumlu bir şekilde kullanması mümkün olmayacaktır. Ancak Sayu ve Diona yine Yoimiya ile beraber iş yapabilecek karakterler. Tek sıkıntı ikisi de şifacı, aynı takımda kullanması birazcık zor olabilir. Bu yüzden 5 yıldızlı karakterin ile 4 yıldızlı karakterlerin uyumu o kadar da iyi değil. Yani bir Hu Tao'daki gibi değil ama Xiao'nunki kadar da kötü olmadı en azından. Yine uyum sağlayabildiği iki karakter mevcut. O kadar da fena bir banner değil bana kalırsa. Bunun dışında silah banner'ı bence bayağı bir güzel. Skyward Blade var, aynı zamanda Thundering Pulse var. Zaten 5 yıldızlı yayımızı bekliyorduk. Epey güçlü bir 5 yıldızlı yay. Favonius Warbow var, Sacrificial Sword var, Dragon's Bane var, Rain Slasher, Sacrificial Fragments, bayağı güzel silahlarımız burada rate up almış durumda. Enerji recharge'lı olan bu silahların bu kadar sık bir şekilde rate up almasının sebebi de yeni gelmiş olan Emblem of Severed Fate eser setinin özelliğinden kaynaklanıyor. Biliyorsunuz o eser seti de ne kadar fazla enerji recharge'a sahip olursanız o kadar fazla ulti hasarınızı arttırdığı için bu kadar sık bir şekilde enerji yenileyen silahların rate up alması aslında oldukça normal. Bunun dışında Test Run'da da 4 adet karakterimiz bulunacak. Yine Primogem, Tecrübe Kitabı, Mora gibi ödüller elde edebileceğiz. Ancak bununla sınırlı değil elbette bu yamamızın kısmı. Sonuçta daha kule savunma etkinliği gelecek, Lost Treasure devam ediyor. Bununla birlikte farklı bir challenge etkinliği daha gelecek. Yani Primogem kazanmaya devam edebileceğiz. Şunu da belirteyim. Birazdan videonun son kısmında Lost Treasure etkinliğinin ikinci gizli hazinesi nasıl bulunur, puzzle nasıl yapılır onu da göstereceğim. Ayrı bir video çekerek uzatmanın gereği olduğunu düşünmüyorum çünkü. O yüzden şimdilik burada anlatacaklarım bu kadar. Şimdi puzzle kısmına geçelim.
Got a lot to say, 'cause I back it up. So appreciate I could back it up. Heading on the way, don't you know I'm up? So up, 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 so up, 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 up. If you wanna wake up, there's places I could take you. Lost in the dream of what comes after the afterlife. Body, your body like a bass drop. Gon' give it to you, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, on top. Boy, I take it like a hold up. Gon' give it To me, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, oh, oh, body, oh, oh. I create the world in the womb I am. Maker of the pearls, maker of the man. I am of the greatest, the great I am.
Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.